Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde eşek metaforu olarak geliyor. Duyguların farkında olmayan, her işe düşünmeden atılan, kıt anlayışta olan, fark edemeyen dedi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında aklınızdaki kişi kendinin çok net farkında olmayan biri diyebiliriz. Duygularının farkında değil, daha böyle yaşadığı şeyleri güzel değerlendirebilen enerjilerde değil diyebiliriz. Sisteme teslim olması gerekiyor. Burada bazı şeylerin çok net farkına varması gereken bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle aile konularıyla ilgili. Şimdi burada aileye karşı çok fazla verici enerjilerde olabilir. Ve bu yüzden de başkalarına karşı yanlışlar yapmış olabilir. Geri gelme, şeyleri toparlama isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var aslında ama gerçekleri göremediği için hem duygularını hem de yaşanan şeyleri net göremediği için düzeltmeyle ilgili de sorunlar yaşıyor diyebiliriz. Burada sisteme karşı artık bir teslimiyete geçmesi ve net bazı şeyleri görmesi gereken bir süreçte diyebilirim. Uyanışının gerçekleşmesi gerekiyor. Farkındalığının artması gerektiğini söylüyor kartlar. Şimdi devam edelim. Vazgeçmek, çaresizlik, tabiat kartı, direnmek ve kayıp üzüntüyle beraber. Şimdi tekrar bağımlılık kartı geldi. Şimdi burada aileye karşı çok ciddi bir bağımlılık çalıştıran bir aklınızdaki kişi olabilir. Çok fazla verici enerjilerde olabilir. Ve bu da kendi hayatına olumsuz şekilde etki ediyor olabilir. Şimdi burada kendini çok, bugün enerjisinde daha çok kendini çok çaresiz hissettiği, istemsizce çekildiği bazı durumların olduğunun farkında. Şeyleri geride bırakması gerekiyor. Vazgeçmesi gerekiyor. Attığı adımdan vazgeçmesi gerekiyor olabilir. Yeni bir adım atması gerekiyor olabilir. Şimdi dönüş kartı var ya, orada o aslında olmak istediği yerde olabilmek adına bir şeyleri geride bırakması gerekiyor. Ama bu geride bırakmayı göze alamıyor. Çünkü ciddi bir bağımlılık var ve kendini bu yüzden çaresiz hisseden bir enerjide. Yani direnmek kartıyla bir süre daha direnmeye çalışıyor. Yani o istediği şeyi elde edebilmek için geride bırakması gereken durumları erteliyor. Yani biraz daha devam etsin, biraz daha dursun dedi. Bir sürecin içerisinde kendine ve yaşayacağı şeylere, sisteme direndiği bir sürecin içerisinde Ama ciddi bir kayıp hissiyatı ve üzüntü içerisinde de geliyor. Yani burada işte bir ayrılıksa bu ayrılıkla ilgili çok ciddi canının yandığı ve acı çektiği bir sürecin içerisinde olduğunu ve atması gereken adımları az çok biliyorken çaresiz kaldığı bir süreçte olduğu için de, yani böyle hissettiği için de kendini ciddi şekilde yoruyor diyebiliriz. Sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Dönmek istediği alanla ilgili çok net harekete geçemiyor. Çünkü bazı şeyleri çok göremiyor da olabilir yani. Bunu da söyleyebiliriz. Yani zaten göremiyor ama bu onu ciddi şekilde de yoruyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım bugünün enerjisinde neler yaşayabilir aklınızdaki kişi. Ve sizlere yansıması nasıl olacak? Bunlara da bakalım. Şimdi bugün neler yaşayabilir dediğimizde Kupa Yedilisi, Joker, Para Dörtlüsü, Tılsım Dörtlüsü geldi. Şimdi Joker kartı yeni başlangıçlardan bahseder. Klasik tarottaki resmediliş şeklinden daha farklıdır bu destede. Burada biraz pişmanlık vardır. Fazlasıyla pişmanlık vardır. Şimdi kartı şöyle göstereyim. Ciddi bir pişmanlık durumu vardır burada. Bugün enerjisinde yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama aynı zamanda kendini çaresiz ve mutsuz hisseden bir enerjide de geliyor. Çünkü korkuları var. Ay kartı ile beraber ciddi bir bilinçaltı korkusu, bilinçaltındaki korkuların onu esir aldığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yorucu bir enerji oluşturmuş onun açısından. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor, eyleme geçmek istiyor, harekete geçmek istiyor ama buradaki o korkular onu harekete geçmekten alıkoyuyor olarak görünüyor. Uzaklaşma kartıyla beraber yani buradaki ayrılık durumundan çok mutsuz, mutsuz olan bir aklınızdaki kişi var. Bu durum, uzaklaşma, işte araya giren o soğukluk, onun hem korkularından kaynaklı hem de korkularını daha da fazla tetikleyen bir enerji ortaya çıkarıyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor, harekete geçmek istiyor ama korkular tekrar devreye giriyor diyebiliriz. Neden bu durumun içerisinde? Kupa Yedilisi, Mukadderat ve Tutku kartı geldi. Bir kart alacağım buraya. Alyans kartı geldi. Şimdi Kupa Yedilisi bize birçok seçeneğimizin olmasından bahseder, kararsızlıktan bahseder. Biraz da böyle aklımızın çok da başında olmamasından bahseder bize. Şimdi yakın geçmişte daha çok böyle tutkularının arttığı, arzularının arttığı bir süreçten geçirmiş olabilir. Ama burada evlilik konuları, bağlanma konularıyla ilgili korkuları ya da geçmişte yaşadığı şeyler onun kafasının karışmasına sebep olmuş olabilir. Mukadderat kartıyla beraber şimdi burada kadersel olarak şimdi bazı tanımlar yaparız ya yaşadığımız olaylardan kaynaklı. Bazı insanlar der ki işte Benim bahtım kapalı, ben evlenemem der mesela. Şimdi bu bir inançtır, gerçek değildir ama bir inançtır. Bu inanç olduğu için kişi de hep bunun tekrar edeceğini düşünür, rezonansa girer ve bunu yaşar. Bakış açısı ve inancından kaynaklı bunu zaten kendi yaratmış olur. Burada da öyle bir durum var diyebiliriz. Yani benim kaderimde evlilik ya da mutlulukla ilgili güzel şeyler yok. O yüzden tutkum arttıkça ya da aradaki enerjiler artsa bile bu olaylar ortaya çıkacak ve ben tekrar mutsuz olacağım dediği bir süreçten geçmiş olabilir. Şimdi bu durumun, enerjilerin böyle devam etmesi neler getirebilir onun hayatına? Para dörtlüsü, Aziz ve balık kartı. Şimdi para dörtlüsü, tılsım dörtlüsü terk edilme korkusu, kıskançlıktan ve sabit fikirlilikten bahseder bize. Balık kartı da korku ve tedirginliktir. Şimdi bu noktada aslında aklınızdaki kişi kendinden yaşça büyük birilerinden akıl alacak olabilir. Daha böyle bilgece, olgunca düşünmek istediği bir sürecin içerisinde olacak olabilir. Ama daha çok hissettiği şey korku ve tedirginlik olacak. Tılsım dörtlüsüyle terk edilme korkusu ve kıskançlıkla kendi kendini böyle yıprattığı bir sürecin içerisinde olacak diyebiliriz. Burayı sevmedim. Bu tarafın enerjisini sevmedim. Size yansıması nasıl olacak? Buna bakalım hemen. Tılsım dokuzlusu, değnek altılısı, değnek şövalyesi. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda aslında sizde böyle bir zafer kazanma isteği var. Yani bu ilişki içerisinde haklı çıkma ya da güçlü durma isteği de diyebilirim. Örneğin bir ayrılık varsa çok dik durduğunuz, çok ya sorun yok ben iyiyim dediğiniz, dışarıya bunu yansıtmaya çalıştığınız bir sürecin içerisindesiniz ama Tılsım dokuzlusu çok ciddi bir yalnızlık hissettiğinizi söylüyor. Aslında uzaktan bakıldığında gerçekten maddi manevi birçok şeyi halletmiş biri olabilirsiniz. Ama ciddi bir yalnızlık duygunuz var içinizde. Öyle bir şey ki dışta kapalı bir, yani çok sert bir yapınız var ama işte o sert yapının içerisinde çok güçlü bir enerji var ama içte o kadar yalnızlık ve yalnızlık var, öyle söyleyeyim. Kırılgan bir enerji var ki içte de ama bunu özellikle o içteki o enerjiyi koruyabilmek, insanların bunu görmemesi adına çok ciddi bir sert bir tabaka oluşturuyorsunuz. Güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Yani bu biraz yorucu bir enerji sizin için. Değnek şövalyesi sabırsızlıktan bahseder bize. Bazen fırtınalı süreçlerden bahseder. Yani ne kadar ben güçlüyüm, ben iyiyim, iyiyimi yansıtmaya çalışıyor olsanız da bir tarafınızda artık bir şeylerin toparlanması gerektiği ve düzelmesi gerektiği ile ilgili istekleriniz var diyebilirim. Ama karşınızdaki kişi çok daha bunu algılayabilecek yapıda en azından şu an için görünmüyor diyebilirim. Şimdi bugün siz neler yaşayabilirsiniz buna bakalım.
Zirvenin gücü geldi. Amacına ulaşıyorsun. Pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Tutkularınız çok yüksek aslında. Aklınızdaki kişiye karşı da enerjinizin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Birbirinize karşı ciddi bir çekiminizin olduğunu düşünüyorsunuz. Bu ilişkinin sizi ciddi şekilde değiştirip dönüştürdüğünü farkındasınız ama daha çok şu anki değişim dönüşüm bugünün enerjisinde duygularınızı bastırma isteği, yani duygularınızı çok da göstermek istemeyen bir durumun içerisindesiniz. Dik durmaya çalışıyorsunuz ya. Yani ben güçlüyümü her türlü herkese, her şeye hissettirmek istediğiniz bir süreçtesiniz. Mutluluk, sabır, havadis, kafes, yıldızlar ve içe dönüş kartı. Şimdi günün enerjisinde daha çok böyle sabır enerjisi yüksek. Yani ne kadar artık tamam deseniz de yani zamana bırakmaya çalışıyorsunuz bir şeyleri ve diyorsunuz ki biliyorum bir şeyler düzelecek. Yani ben o güzel zamanlara ulaşacağım dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz aslında. Mutlu olmak istiyorsunuz ve mutlu olmak için aslında bir beklediğiniz haber var. Yani bir arasa, işte bir mesaj yazsa, işte her şey düzelecek dediğiniz bir süreçtesiniz aslında. Ne kadar bir şeylerin değişeceğini, dönüşeceğini düşünseniz, inansanız da içsel olarak biraz böyle kendinizi yalnız hissediyorsunuz ve böyle bir kafese kapanmış gibi bir ruh halindesiniz. Yani aslında biraz önce dediğim gibi dıştan çok böyle güçlü, ayakları üzerinde duran ama içte çok kırılgan bir yapınızın olduğunu, ne kadar güçlü dursanız da biraz böyle zihin ve kalp arasında ciddi şekilde gidip gelen bir enerjide olduğunuzu söyleyebiliriz. Bugün daha çok sizinle ilgili şöyle hissettim. Dışarıdan çok mutlu görünen ama içsel olarak çok yorgun ve üzülmüş bir enerji var. Bu noktada neden bu enerjilerdeyim, neden bunları yaşıyorum odaklanmanızda fayda var. Çok mu vericisiniz? İnsanlara gereğinden fazla mı emek harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz ya da hep değer verip de karşılığını alamıyor musunuz? Yani artık neyse yaşadığınız şey, bunları sorgulayın lütfen ve orada aslında değersizlik ya da yalnız olma, işte güvensizlik, bunların altında yatan sebepleri bulmaya ve bunları şifalandırmaya odaklanın. Kendi değerinizi bilmiyorsanız hep değersizliği hissedeceğiniz kişiler, size hissettirecek kişilerle karşılaşırsınız. Bu şekilde bakın ya da kendinize güvenmiyorsanız, sisteme güvenmiyorsanız hep güveninizi sarsacak kişiler ve olaylarla karşılaşırsınız. Her zaman dediğimiz gibi aslında ne yaşıyorsak hayatta bizim içimizdeki duyguların, hislerin ve inançların yansımasıdır. O yüzden bize aslında olaylar der ki kendi içinde şuna bak, işte şu hisse bak, şu duyguya bak, şu inanca bak. Bu bir fırsattır bizim için. Bu yüzden aslında ilişkilerde, her türlü ilişki, ikili ilişkilerde de, İş hayatında da görmemiz gereken taraf bu. Göremiyoruz. Çünkü bunu görmemiz gerektiğinin bile farkında değiliz. Yani bazen mesela yorumlara arkadaşlar yazıyor. Ben karşımdaki kişinin duygusunu öğrenmeye çalışıyorum. İşte siz benim ne yapmam gerektiği ya da benim psikolojimle ilgili konuşuyorsunuz. Yani kendine değer vermeyen bir kişinin hayatına kendine değer vermeyecek kişiler gelir. O yüzden de bu videoda ya da herhangi bir videoda sizin kendi içsel gelişiminiz, kendinizi şifalandırmanızla ilgili söylenen sözler sizi mutsuz eder. Yani böyle de okumak gerekiyor yaşadığınız ya da hissettiğiniz şeyleri. Yani bir kişinin kendini şifalandırma ya da kendiyle ilgili görmesi gereken bir şeyi görmek yerine karşısındaki kişinin atacağı adım, o zaman çok net şunu söyleyebilirim. Böyle bir bakış açınız varsa oturup bekleme enerjisinde kalırsınız. Hep insanların kendi hayatlarıyla ilgili verdikleri kararlar ve aldıkları kararlarla hayatınızı yönlendirirsiniz. Onlar sizi mutlu etmek isterse siz mutlu olursunuz. Onlar sizi mutsuz etmek isterse mutsuz olursunuz. Ama bunu siz izin verirsiniz. Onlar iyi ya da kötü olduğu için değil. Siz bunu istediğiniz için bu yaşanır. O yüzden bazen böyle kendime de şey yapıyorum. Hayır, herkesin farkındalık seviyesi farklı ama lütfen uyanın. Bu videoyu ve bu kanalı takip eden birçok arkadaşımın zaten uyanışta olduğunun farkındayım ama örneğin bu videoya denk geldiyseniz ve ya ben kendi duygularımı duymak istemiyorum, karşımdaki gelecek mi, arayacak mı, ben bunu istiyorum diye düşünen arkadaşlarım, lütfen kendinize gelin. Kendi içinize bakın, kendinizi değiştirin. Bu zamana kadar hep aynı döngülerden geçtiğinizin farkına varın. Hep aynı yoldan gidip farklı şeyler yaşayabileceğinizi düşünüyorsanız devam edin. Ama hep aynı döngülerde devam edersiniz. O yuvarlağın içerisinden çıkamazsınız. Ne zaman bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğinin farkına varırsınız. Ne zaman karşınızdaki insanları yargılamaktan ve suçlamaktan çıkarsınız o alandan, bunun farkına varıp kendinize dönmeye başlarsınız. O zaman artık mucizelerin, güzelliklerin hayatınıza akmaya başladığı süreç gelir. Lütfen buna çok çok dikkat edin. Dedim ve çok konuştum, devam ediyorum. Bugünün olumlaması, böyle 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bugünün olumlaması, her deneyimden iyilik ve yarar sağlıyorum. Yaşamayı sevmeyi ve ondan keyif almayı seçiyorum diyebilirsiniz. Bir seçen arkadaşlarım, Joker ve Zindan kartı. Günün enerjisinde böyle yeni başlangıçlarla ilgili bazı fırsatlar karşınıza çıkacak olabilir ama zihniniz ve kalbiniz arasında gidip gelen enerjilerde olacaksınız. Çok kararsız olduğunuz bir süreçte olacaksınız. Ne yapmalısınız? Bir tane kart alalım. Kupa üçlüsü. Mutluluğu sorgulamanız gerekiyor ve mutlu olacağınız şekilde adımlar atmanız gerekiyor diyebilirim.
Bazen bazı davranışlar yanlış gibi görünür ama onu yaptığınızda mutlu olacağınızı bilirsiniz, yapın. Çünkü doğru ve yanlış yoktur. Bu bizim bakış açımız ve ona koyduğumuz tanımdır. Mutluluktur, kalpte hissettiğiniz duygudur önemli olan. İkiyi seçen arkadaşlarım. Kılıç yedilisi ve affetme kartı. Bugün enerjisinde size yanlış yapan, arkanızdan iş çeviren bazı kişilerle yüzleşecek olabilirsiniz ve bu tarz kişiler sizden özür dileyecek, af dileyecek olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Kimseyi kalbinizde yük olarak taşımayın. Biraz böyle genel manada böyle durum, böyle bir şeyle karşılaşacak olan arkadaşlarım kendi içinizde ben kendimde hangi şeyi, hangi durumları, olayları ya da neleri farklı gösteriyorum kendime. Yani kendimi ben hangi konuda yanıltıyorum da yanıltan kişilerle karşı karşıyayım sorgulayabilirsiniz. Üçü seçen arkadaşlarım da keşif ve tılsım ikilisi. Alma verme dengenizi sağlamanız gerektiğini fark edeceğiniz ve dengeye gelmeniz, birçok konuda dengeye gelmeniz gerektiğini fark edeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Kendinizle ilgili mutlu olduğunuz, nelerin sizi mutlu edeceği, nelerin sizi dengeye getireceği ile ilgili bazı şeyleri fark edeceğiniz bir gün olacak diyebiliriz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.